Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Evet arkadaşlar, açılana kadar ben de meyve suyumu içeyim. Arkadaşlar bu tarz WoW oynayacağız. Tamam, WoW'dan başka bir şey oynar mıyız bilmiyorum. Yorumlara yazın, ayrıntılı olan yazacaksanız yazın. Beraber oynarız. Yine hesap açtım arkadaşlar. Ben eski hesabım var da o hesap gitti. İlk önce atacağımız o seçili zaten. Bu arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şey adama ne oluyor? Adam yere sümük gibi yapışmış. Abi bana para ver. Bunun gibi. Arkadaşlar. Bu video uzun olur mu bilmiyorum ama inşallah uzun olur. Çünkü oynaması çok zevkli. Bu da biri taklatmaya çalışıyor. Şimdi geldik. Şunu çıkart kardeşim. Aç. Şuradan gidiyoruz. Aa, oynuyor. Allahu Ekber. Öyle gelinir mi ya? <gasps> Canım bir. Eyvallah abim, ben kaçar. Abim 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 özür dilerim abim. Abime bak ya. Şimdi maymun. Nasıl enerji bu, nasıl bir şey enerji? Oo, Groza severim. Yine mi geliyor sen? Şey, karşıya gitmiş. <gasps> Biraz yedi o. Onun yanı yüzde yüz biraz azaldı. Korkanın çocuğu olmaz. Havada vurdu beni ya. Tavsiye ettiğiniz yollar varsa sorabilirsiniz. Vallahi siz sorun, ben bunu bilmiyorum. Korkanın çocuğu olmaz. Submarino gibi geliyor. Bu mermileri sana hepsini tuttururum. Bak o, görüyor musunuz tam mesela nasıl kapatıyor? Havada vurursa. Arkadaşlar sizden bir rica isteyeceğim. yüz, yüz, yüz like atar mısınız? Oy, çok güzel yedi. Nereye yarışma da yapabiliriz arkadaşlar. O U C yarışması falan yapmayız da. Çünkü çok pahalılar. Bu niye ölmüyor?
Ay güzel vurdu bu arada. Helal helal. Abo güzel vurdu lan. Arkadaşlar var işte nane yedik. O kurucuyu bırak lan. O kurucuyu bırak. Oha. Adam hile mi? Hocam. Hocam adam hile mi? Vurdum ki.
I need a weapon.
Arkadaşlar hesap inançlı bu arada. Onu tekrar söyleyeyim. Kardeşim kendini göstereceğim mi diyeceğim adam. İkili buraya göre bu işin inanıyor mu? Geldik. Aha yedi biraz. Oo çok güzel yedi o. Neydi? Ben ne yaptım öyle? Ölmedik ya. Ee. Canım sen niye benim ülkeye geliyorsun canım?
I need a weapon.
Biz seni öldüreceğim ki ben seni. Gel gel. Selamun aleyküm. Bak tekrar öldü. Kardeşim sen oyunu bırakacağım ben sana ya. Ölmüyor ki bu adam da. Ne haber kankacığım? Bu bizi banlar manlar şimdi korkuyorum ben yemekten ya. Nereye kaçıyorsun sen ha? Ya burası gel lan buraya. Ölmedi ki kastan biraz yedi o. Valla burası çok güzel. Uy, o S K S baba geldi. Kardeşim Victor olacak var ya iyi pusa pusa. Evet şans azaldı. Havada vurdu. Oha. Bak yine gitti bu. Atlayacağım mı göstereceğim mi? Hadi kış kış canım. Buraya gelmen yasak kardeşim. Nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Aha bir tane altı can. Altı hızlı. Sinirlenme, sinirlenme. Oğlum silah niye gelmedi?
Kardeşimle video gelebilir. Uy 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 uy. Ne yaptın sen? Oha. Adam iyi. Aşağı atacağım mı canım? Selamun aleyküm canım. Şimdi sen bekle, sen bekle. Sen bekle, sinir ettin beni çok. Kaptanın olabilir kardeşim. Belki benim yoktur. Sen onu nasıl yemedin? Bir şey söyleyeyim, onu nasıl yemedi? What the hell, don't wanna wanna wanna. Ben gitmiyorum. Ay gitmiyorum ha. Ay inat ettim. Ah. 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 Hayır. Hayır. Son dakika öldü. Şimdi sende de S K S var. Bende de D B S var. D B S bence güzel ya. Hocam bu hile mi? Dermişim. Orada biraz hile. Ah be, ah be. Aha. Lan. Merhaba canım. Ne haber, iyi misin? Aa, cennete gitti adam. Nereye gittiyse bilmiyorum ama bir yere gitti o. Dürbünü açmadan vuracağım adamı. Bu nasıl bir iştir? Adamın hesabına bakar mı? Ben nereye düştüm? Korktum lan bir an. Hayır. Gelme. Gelme. Sonrasında kapıyı kapattım. Nerede olsa kapı.
I need a weapon.
Gel hadi aşağı atla. Hadi yus aşağı atla. Arkadaşım merhaba. Şaka şaka, öyle bir şey yapamam. Ben küfür edemem. Ben Müslümanım. Havada vuruyor, bu nasıl bir iş? Kardeşim sen esport musun? Oha. Ben şimdi bunu nasıl ödeyeceğim? Ya buraya neresi? Hocam. Sonra P U B G videosu geliyor. Gördüğünüz gibi P U B G videosu. Abi ben, abi ben suri suri. Yemiyor ki adam, ölmüyor. Ölmüyor. Gıcık ediyor bu beni. Gıcık. Gıcık.
Niye geçmiş bu? on dörde on altı mı? Sen şakasın. Çok böyle acil. Hocam ama taramalı var. Haksızlık bu. Oha kurtulma nasıl bir şey lan? What? Ben kaçar canım. Canım gelme canım. Nereye düştüm ben ya? Bu ne ya? Kardeşim ne yapıyorsun? Oha. Kanka yok, sende A M B mi var? Ne var ya oğlum, ne vuruyorsun? Kanka sen hilesin. Yüz hilesin. Parası var. Uhu dostum. Budur baby. Gel sen gel. O güzel kafanı çıkarsana, o güzel. Ben buraya çıkabilir miyim? Çıkamazmışım. Kardeşimin canını azalttım burada biraz. Hayır. No. Lan. Aşağı düştüm. Hayır. No. Woo, dostum. Hadi hadi çeviriyoruz çeviriyoruz. Ya orada öldüreceğim ben. Ölmedi. Gel buraya dostum. Hadi kafanı göster. Kafanı sıktım ben. Nasıl ölmüyor? P doksan mı? Abi M G mi P doksan mı? Hadi ikisi hangisini seçerdiniz siz? Ben P doksan seçiyorum. Adam tek hatta. Aha sen bittin. Nereye gidiyorsun canım? Canımın içi gel buraya. Nereye oraya beraber. Oğlum bir gitme, gel buraya. Allah Allah. Aynen kardeşim, onu ben de yaparım. Yat aşağı. Ali kardeşimin kafanı göster. Bir tane yer mi yemedi. Aga ben niye burada sıkıyorum? Yakına gitsem inşallah göz atmaz. Çiğ köfte lan ben sana hayran. Çiğ köfte. Gel lan yiyorsa gel. Aa geliyor. Öldü. Havada öldü bir de. Ha burası onun ülkesiymiş. Bak yine kaçıyor ya. Korkak ya. Korkak tavuk.
Ya oğlum canıma sattın, o kadar gideceğim mi cidden? Ya İnsan bir yumruklar bir şey yapar. <gasps> Mermini bitti. Şarjörümüzü değiştirelim. Adamı öldürmeli. Eğlenceli atar mıyız? Oğlum nasıl oldu lan onu? Aga sen bu tarafa bakıyor, nasıl arıyor? Hmm. Bu adamın cidden beyni yok. Bekle lan, geliyorum lan. Ay. Göz atıyoruz. Şöyle bir şey göz at. Aynen kardeşim, aynen. Yürüse gelmiyor ki korkak tavuk. Şuraya bir şey yürüse gel ya. Aferin ucuma. Gel oğlum. Merhaba. Bir dakika, onlar ya kendinde bir şey mi çıktı? Aşatla hadi. Hadi yiyorsa aşatla. Hadi hadi hadi, yemiyor değil mi? Korkuyor ki. Yat aşağı. Ondan sonra ne geliyordu lan? Bakın easy. A M B gelse var ya, üf, ne yaparım ben neler neler. Canım kardeşim nereye attı? Korkak o. Daha demin cesaretlenmiştin, gel buraya. Nereye gidiyorsun sen? Ben seni seni öyle bırakacak mıyım? Ben sadece seni öyle bırakacak mıyım? Gel buraya. Kaç bak, kaçtı yine. Ya öl artık ya. Ölsene. Ya Rabbi. Bu niye ölmüyor? <clears throat> Artık neden bile kurtaramazsın orada. Artık öl. Tövbe estağfurullah. Öl ha. P doksana geldim. Oh! Şimdi gel kardeşim gel. Canım biri bu arada. O A M B mermisi gelmez. Kardeşim sen ne yapıyorsun belli değil ki. Ya P doksan ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
Çok büyük bir hata. Sonunda. Bakın ben burada taktik biliyorum, onu yapacağım. Bak A M B'de tak attım. Valla. Adamın trolleme videosu gelsin mi kardeşime? Aa, korktum lan. Bir tane yedi. Sen nasıl atıyorsun onu? Hocam bir dakika, benim çalışmam lazım. Tam gözü düştü. Bombastiko, bombastiko. Vay. Vay. Çat. Yanlış yere sıktım ya. Bekle, göz açacağım. Al sana Hacı Bekir logomu. Al sana. O yumruk atsana ben onu V S çekeceğim. Aynen kardeşim. <gasps> Havada vurdu. Ay bu da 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 da. İlk V S'mizi kaybettik. Abicim at istediğin kadar at. Anam. Anne. Bakın. Evet, zor olduk. Aa bak bir tane. Sen artık dedem bile kurtaramaz beni. Sen onu ne esirgemiyorsun nasıl? Geliyor. Uy, hadi gel hadi Yusa gel hadi. Benim hiç öyle bir hareket yapma. Çok kötü bir alandayım. Ya füzeyle geliyor en az ya. Bu ne ya? Ben onu kabul etmiyorum hocam. Şaka şaka, kabul kabul. <gasps> Nükleer bombe. Canımı bile zapmadı. Lan niye ölmüyorsun? Woohoo bebeğim. Ben ne yaptım böyle? Woohoo. Allahu Ekber. Ben kaçar. Sen orada kal. Hayır. Korktum, başıma geliyor. Hocam bu ne ya? Allahu Ekber. Acırmaz aman Allah'tan. Eğer bu maçı çevirirsem yüz bin like. <gasps> Ya nasıl yemiyorsun sen onu hocam? Selamünaleyküm.
Sıradaki modumuza geçiyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada var mı o mod? Bunu gönderdikten sonra arkada bir video daha geliyor. Onu da görürsünüz. Adresimi unutmayın, ona da yüz like. Bunu da yüz like. Şu S K S var, çok istiyorum ya. Şimdi ilk önce bu seçiyoruz. O bu eser kodu da bu arkadaşlar. Videoya girip birisi izlerseniz çok güzel. Ben çok seviyorum. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. C S'de atabilirsiniz. Çok seviyorum. Şimdi P U B G Mobile. Herkes diyecek ki abi sen niye böyle videolar çekmiyorsun? Yani bir de telefon boka gidiyordu. Hatırlıyorsanız o silah oyunu da gitti arkadaşlar. O hesabım gitti. Hesabım gitti. Hesap gitti. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Ay siz müsaade isteyeceğim de. Ya da etmeyeyim kalksın ya. Tuvalete gidecektim de. İki dakika bekleseniz. Size zahmet. Bak o kadar sizin için video çekiyorum. Hadi bekleyin ya, tutalım ben. Altın bir şey yesem anlarız bir şey olma. Benim motor. Ya! Kim yaptı onu? Kim yaktı beni? Hay ben yapacağın işi ya. Beni vurdu. Kim yaptı onu? İnşallah ölürsün. Şu an motor adam mı lan? Bunun ismi ne? Görüyor musunuz terbiyesizi? Terbiyesiz, terbiyesiz. Lan niye motor savaşı? Lan buraya P U B G oynamaya geldik. Lan birbirinizi niye öldürüyorsunuz? Mal mısınız? Araba drift atıyor arkada. Aha, öldü biri. Yine geç. Bu da bir şey yapmıyor. Ee, bu da bu da boş boş bekliyor. Evet, bunu görüyoruz. Aha, yandı mı? Yanmadı. Ah be, keşke yansa da ölür bizi. Motof yağmuru yağıyor. Aha, küfür ediyorlar. Aa, öldü. Ah, öldü. <laughs> Başa başa öldü.